Depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yaklaşık üç yıl önce yıkılarak yeniden inşa edilen Şehit Komiser Muhsin Kiremitçi İmam Hatip Ortaokulu'nda çalışmalarda sona yaklaşıldı. İnşaat çalışmaları sona eren, temizlik ve tefrişat çalışmalarının başlayacağı okul iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı ikinci döneminde eğitim öğretime başlıyor. Isparta Valisi Aydın Baruş beraberinde İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur'la birlikte okul binasında incelemelerde bulundu. İlk olarak okulun çevre düzenlemesini ve yeni yapılan spor alanlarını inceleyen Vali Baruş, yüklenici firma yetkilileriyle teknik ekipten bilgi aldı. Ardından okulun sınıflarını, sosyal donatı alanlarını, laboratuvarlarını ve atölyelerini gezen Vali Baruş, yapılan çalışmaları yerinde inceledi.
Ne kadar oldu işe başladı? Burası genel mi?
İkinci dönem eğitim öğretimi açılacak olan okulun standartları yüksek bir okul olarak inşa edildiğini kaydeden Vali Baruş, öğrencilerin tüm imkanları yeni okulda bulabileceklerini söyledi.
Okul binası yirmi dört derslik atölyeleri, beş atölye, konferans salonu. Gerçekten çok güzel bir okul oldu. İnşallah ikinci dönem burayı hizmete alacağız. Çok e, nezih bir ortama kavuşacak çocuklarımız burada. Gerek çevre düzenlemesiyle, bahçesiyle, spor alanıyla. E, rahat gidiş geliş imkanları da var buraya. Merkezi bir yer burası. İnşallah bundan sonra hem sosyal imkanlar bakımından hem derslik imkanları bakımından ki standartları yüksek bu binanın, yüksek tavanlı, ferah ortamlar, aydınlık sınıflarda çocuklarımız eğitim alacaklar. Eğitimde fiziki standartların yükseltilmesi son derece önemli. Tabii bunun yanında çocuklarımızın daha iyi yetişmesi için öğretmenlerimizle, ailelerimizle birlikte çaba sarf etmemiz gerekiyor. İletişimi iyi kurmamız gerekiyor. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onlara hangi imkanları sağlarsak sağlayalım yeterli sayılmaz. Önemli olan bu fiziki imkanların içinin sosyal çalışmalarla çocuklarımızın hem mesleki olarak hem de insan olarak daha iyi yetişmelerini sağlayacak aktiviteler, faaliyetlerle süslenmesi son derece önemli. Atölye odalarımızda da çocuklarımız hem e, müzik, e, hem görsel sanatlar, hem mesleki anlamda, yetişme anlamında özel olarak düzenlenen atölyelerle birlikte çok güzel e, olanaklara kavuşacaklar.
Vali Baruş'un diğer bir mesajı ise hayırsever vatandaşlara yönelik oldu.
Atölyelerimizin düzenlenmesinde hayırseverlerimizin çok büyük desteği oldu. Hepsine teşekkür ediyoruz. Zaten eğitim bütün toplum olarak fedakarlıkla yürüyebilecek bir mevzu. Bu noktada da hayırseverlerimizin desteğini her zaman bekliyoruz. Çocuklarımıza yapılacak yatırım, çocuklarımıza sağlanacak imkanlar bu ülkenin geleceğine e, yapılan yatırım ve imkanlardır. Bu katkılar bizim için çok çok değerli. Yani Isparta'nın eğitime verdiği değeri buradan gözlemleyebiliyoruz. Tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Okulumuzda çocuklarımıza hayırlı olsun.